Hepinize selamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber en çok kullandığımız yazılım olan SellerAmp'ı anlatacağım. Daha önce biliyorsunuz detaylı bir SellerAmp videosu çekmiştim. O zamandan bu yana yeni güncellemeler, yeni eklentiler geldi. Biz hem bunları aktaracağız hem de o zamandan bu yana sorulmuş sorularının cevabını vermeye çalışacağım. Öncelikle SellerAmp sitesinin içerisindeyiz. Biz paketlerimize değinelim. Çok fazla sorulan sorulardan biri bu. Hangi paketi almalıyız? İki paketimiz var SellerAmp'te. Çok kafa karışıklığına gerek yok zaten. Birincisi başlangıç paketi, diğeri ciddi olduğunuzu belirten bir paket. Fakat burada ben size ciddi olan paketi, yani Getting Serious paketini öneririm. Bunun ilk sebebi şu arkadaşlar. Bu paketi aldığınızda bin tane ürüne bakma şansınız var aylık. Fakat ben ve kendi ekibim için konuşacak olursam biz bazen bir gün içerisinde bile bin tane ürüne baktığımız oluyor. O yüzden bu bin tane limit size yetersiz gelecektir. Ve aynı zamanda bu paketi aldığınızda sadece iki tarayıcı da açabilirsiniz. Yani iki kişi kullanabilir bu yazılımı. Diğer pakette ise beş kişi kullanabiliyorsunuz ve sınırsız ürün bakabilirsiniz arkadaşlar. Getting Started paketini iki kişi kullanabiliyorduk. yirmi dolar para ödüyoruz ve ikiye böldüğümüzde on dolar birim maliyeti yapıyor. Fakat diğer pakette yirmi sekiz dolar bir ücreti var ve bunu beşe böleceksiniz. Yani ilk paketten çok daha ucuza gelmiş oluyor. Zaten alt kısımda on dört günlük deneme linkini görüyorsunuz. Ben açıklamalar kısmından deneme linkini bırakıyorum. O linkle giderseniz on dört gün ücretsiz deneyebilirsiniz. Ardından satın almak isterseniz yüzde elli indirim kodu da var. Bir ay boyunca yüzde elli indirimli kullanabilirsiniz. Yani kırk beş gün sadece neredeyse bedavaya gelmiş olur size. Ardından senelik olarak alırsanız iki ayda bedavaya gelir. En ucuzu bu şekildedir. Siz de Discord kanalımızın içerisinde SellerAmp'ı ortak kullanan arkadaşlarla beraber ortak kullanabilirsiniz. Tek başınıza kullanmanız biraz maliyetli olabilir gördüğünüz gibi dolar kuruyla belirlendiğinden dolayı. Biz Discord kanalımızın içerisinde arkadaşların beraber buluşup hem network sağlaması açısından hem de ucuza bu yazılımları kullanması açısından bir kanal oluşturduk zaten. Onun da linkini yine aşağıya bırakıyorum. Gelip oradan SellerAmp'ı ortak kullanabilirsiniz. Şimdi geçelim videomuza. Örnek ürünümüzü analiz etmeden önce birkaç kafa karışıklığını kafadan giderelim arkadaşlar. Sol kısımda SellerAmp'imizi görüyorsunuz. Bakın eklenti olarak gözüküyor. Şöyle büyüteyim, küçülteyim. Gördünüz zaten. Aşağı kısımda başka bir grafiğimiz var. Ürünlere bakarken bu karışmasın. Bu keepa grafiğidir arkadaşlar. Başka bir yazılım. Fakat SellerAmp'in içerisinde zaten bu grafiklerin çoğunu görebiliyoruz. Keepa'yı ilk başta evet almanız gerekebilir fakat bir yazılım alacak olursam ben kesinlikle SellerAmp alırdım. Keepa evet çok iyi bir yazılım. Filtreleme konusunda zaten önüne geçebilecek bir yazılım yok. Fakat bizim en çok kullandığımız yer grafikleri. Yani bu ürünün kaç fiyata sattığı, sales rankinin ne olduğu, rekabet durumu gibi şeylere bakıyoruz. Aynısı SellerAmp'in içerisinde de mevcut. Ona birazdan değineceğiz zaten. Ki Keepa'nın grafiklerini kullanıyor zaten SellerAmp'te.
Bu durumu karıştırmayalım. İkisi farklı yazılımlar. Sol kısımda zaten SellerAmp'imizi görüyoruz. Şimdi anlatmaya geçmeden bir önceki videomuzda zaten ben sol kısımdan göstererek gitmiştim ama bu videomuzda burayı hızlı bir şekilde zaten gösterdim size. Bakın, ürünün detaylarını görüyoruz. Alt kısımda bize verdiği örnekleri gördük. Satış sayıları, ne kadar mal edeceğimiz gibi gibi bir sürü seçeneği görüyoruz. Fakat ben bunu sizin için daha rahat olması açısından yanda açıp göstereceğim. S A S'ı şu an eklenti olarak Amazon'un içinde kullandım ama bir diğer sayfaya gelelim. Ek bir sayfa olarak, yeni bir sekme olarak da açabiliyorsunuz. Burada daha iyi olacağını düşünüyorum. Şu an karışık gelebilir ama sırayla gideceğiz hepsini. Aynısını zaten bir önceki Amazon sitesinin içerisinde zaten görebiliyorduk. Şimdi geçelim nasıl kullanacağımıza. En sol kısımda analizlerimizi görüyorsunuz zaten. Başlığımızı yazmış, alt kısımda markamızı görüyorsunuz, hangi kategoride olduğunu görüyorsunuz, puanları yazıyor ve yorum sayıları, aynı zamanda A S I N numarası, U P C kodu ve E A N kodu yazıyor. A S I N Amazon'un özel kodu zaten. U P S ve E A N ürünün üzerindeki barkod numarası, yani markette okuduğumuz barkod gibi düşünebilirsiniz bunu. Bunları gördük. Ürün hakkında bilgilerimize eriştik. Fotoğrafını görüyoruz. Bir alt kısımda Dimension kısmını göreceğiz. Dimension kısmında bu ürünün hangi boyutlarda olduğunu gösteriyor bize. Bu bizim için önemli. Çünkü ürünü fotoğrafta gördüğünüz zaman ne kadar büyük, ne kadar küçük olduğunu kestirememiş olabilirsiniz. Burada gramajı, eni, boyu, her şeyi yazıyor arkadaşlar. Buna göre bir kargo planı da yapabilirsiniz. Ne tarz bir ürün aldığınızda görmüş olursunuz. Bir alt kısımda Google Sheet özelliğini görüyorsunuz. Eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız arada ben bizim Google Sheet'lerimizi paylaşıyorum. Burada siz Google Sheet özelliğini kullanırsanız şu an gördüğünüz verilerin neredeyse hepsini bir Excel'e, bir Google Sheet'e aktarabilirsiniz. Bunu kullanmıyorsanız büyük şey kaybediyorsunuz. Bunu nasıl kullanılacağını anlatmayacağım. Çok uzun sürüyor ayarlaması çünkü. Siz ayarlardan buna erişebilirsiniz. Eğitimimiz içindeki arkadaşların hepsi neredeyse bu özelliği kullanıyor. Ürünleri bulduğunuzda eklemenize yarayacak ve ürünleri takip etmenize, eski eklediğiniz ürünleri tekrardan bakmanıza yarıyor. Büyük bir özellik. Şimdilik geçtim onu. Bir alt kısımda Quick Info kısmını görüyorsunuz. Burada hızlıca bize ürün hakkında bilgiler sunuyor. Eligible kısmı bu ürünü satabilir misiniz, satamaz mısınız gibi verileri verecek. Fakat ben Seller Central'ımı bağlamıyorum SellerAmp'e. Bunu bağlamama sebebim hem ortak kullanıyorum hem de şu an aynı tarayıcıda kullanmıyorum satıcı hesabımı. Ve birden fazla satıcı hesabımız olduğundan hangisinde açık hangisinde kapalı olduğumu ben elimle kontrol ediyorum. Siz Seller Central hesabınızı bağlayıp ürünün açık mı kapalı mı olduğunu görebilirsiniz. Fakat elinizle kontrol etmenizi öneririm size. Yanda Alert kısmını görüyorsunuz. Burada uyarıları verecek bize. Şu an bu ürün için sadece V işareti koymuş. Bu ne demek? Varyasyonlu olduğunu söyler. Bakın üzerine geldim. Varyasyon, bu listenin dört adet varyasyon olduğunu söylüyor bize. Bunun gibi bir sürü uyarı çeşidi var. Ürün büyükse, ürün küçükse, ürün hazmatsa, ürün I P claim'se gibi gibi bir sürü uyarı çıkıyor. Siz bunlara dikkat edersiniz tabii ki. Bir alt kısımda B S R değerini görüyoruz. Best Sales Rank, yani bu ürünün kategoride hangi sırada olduğunu söylüyor.
Kozmetik kategorisinde bu ürünün dördüncü sırada olduğunu söylemiş bize. Yanında yüzde bir yazdığı da o kategorinin yüzde birlik diliminde demektir. Bizim için iyi bir senaryo tabii ki bu. Ben ilk SellerAmp videosunu çektiğimden beri birçok arkadaş SellerAmp videosu çekti YouTube'a. Fakat burada kaçırdıkları bir konu var. Estimated Sales yaklaşık olarak bize satışı belirtir ve bu listenin toplam satışını söyler. O varyasyonun satışını söylemez. Varyasyon analizinizi kendiniz yapmanız gerekiyor. Burada verdiği satış sayısı garanti bir satış sayısı değildir. Fakat SellerAmp en kötü senaryodaki satış sayılarını hesaplar. Bu ürün kesinlikle çok daha fazla satıyor SellerAmp'in verdiği verilerden. Ama SellerAmp kendini garantiye almak ister ve az söyler. Gördüğünüz gibi bu ürünün zaten solunda bir ünlem çıkmış. Eğer diğer arkadaşlar da okusaydı zaten bunu anlayabilirdi. Burada tüm varyasyon aralarında dağıtılan satışı söylüyor bize. Yani bu varyasyonun sattığı sayı değilmiş. Bizim kendimiz anlamamız gerekiyormuş. Max cost kısmında, yani maksimum bizim bu ürüne vereceğimiz birim başı maliyeti söylüyor. Bunu kendiniz ayarlıyorsunuz ayarlar kısmından. Otomatik olarak büyük ihtimal Profit üç, e, R O I de yüzde otuz olarak gelir. Fakat bu e, eklentimizin içerisinde benim ayarlarım büyük ihtimal iki dolara kadar inmiş olacağını düşünüyorum. Yani ne diyor? sıfır nokta on dörde bu ürünü mal etmen lazım ki senin verdiğin iki dolar profiti yakalayabil. Çok kafanız karışmış olabilir ama ayarlar kısmında bunu anlayabilirsiniz kendiniz. Ben de buraya hızlıca yazayım ki görün. sıfır nokta on dörde bu ürünü mal ettiğimde bakın profit kısmında iki dolar kar ediyorum. Yani ben max cost kısmını buna göre ayarladım. Sizin kafanız buna çok karışmasın. Bu ürüne büyük ihtimal zaten sıfır nokta on dörde bulamazsınız. Bu ürünü bir dolar yazdığımızı varsayalım. Ona göre ilerleyelim biz. Sol kısımda cost price'ı görüyoruz. Buraya biz ürüne maliyetimizi yazarız. Şu an ben sadece ürün maliyetini yazdım. Ekstra bir trick söyleyeyim size. Bunu çok fazla insan bilmez. bir yazdım buraya. Artı olarak da kargo maliyeti yazacağımı söyleyeceğim mesela buraya. bir dolar da kargo maliyeti ekleyeyim. Artı bir yazdım. Enter'a tıkladığımda iki oldu gördüğünüz gibi bakın. iki üzerine vergiler vesaire bunları eklediğimi varsayalım. sıfır nokta ikide onu yazdım mesela. Bakın toplama işlemi, bölme işlemi, çarpma işlemi gibi basit işlemleri içeride yapabiliyorum. Çoğu arkadaş bunu bilmiyor. Ben videolarımın içerisinde zaten sık sık bunu kullanıyorum bildiğiniz gibi. Gelelim sale price kısmına. Burada yine ayarlardan ayarlayabilirsiniz bunu. En düşük F B A fiyattan da olabilir, F B M fiyattan da olabilir, Buy Box'ın hangi fiyatta olduğuna göre de olabilir. Ben genellikle en düşük fiyattan hesaplamasını istiyorum otomatik. Ama Buy Box'ın fiyatını hesaplamak da sizin için uygun olabilir. Ben garanti bir şekilde hesaplamayı sevdiğim için en düşük senaryodan hesaplarım genelde. Burada sale price'ı ayarlar kısmında yine ayarlayabilirsiniz. Satış fiyatımızı belirtir bize. Sol alt kısmında profit'i görüyorsunuz. Bu üründen net elde edeceğimiz kardır.
Şu an bu üründen iki yirmi bir maliyetimiz var. Bu ürünü sekiz yetmiş sekize satıyoruz. iki yirmi ile sekiz yetmiş sekizin arasında üç kırk üç yok arkadaşlar. Bunun içinde F B A fee de dahil. Yani çoğu arkadaş bunu soruyor. Amazon kesintilerini dahil ettiniz mi? Burada koli etiketleri ve bunun gibi maliyetleri etke-, eklediniz mi diye soruyor çoğu arkadaşımız. Tabii ki eklendi arkadaşlar. Bizim biliyorsunuz bir ürünü beş dolara aldıysak, on dolara sattıysak arada kalan beş dolar bizim net karımız değil. Bunda Amazon kesintileri, F B A fee'ler, kargolama ücretleri kesintileri vesaire hepsi zaten dahil. Yazılım bunu otomatik hesaplıyor arkadaşlar. Yani buradaki hesaplamalarım benim en düşük zaten ve en garanti hesaplamalar olacaktır. O yüzden bu konuyu da geçmiş olalım. Şimdi profit kısmına geldik. Burası net kar marjıdır arkadaşlar. Bakın kar marjıyla R O I aynı şey değil. Ben biliyorum, evet, kar olarak söylüyoruz genelde R O I'yi. Sizin de, e, anlamanız için ve ağız alışkanlığı olduğundan R O I'ye de genelde kar deriz ama net kar marjı R O I ile alakası olmayan bir iştir. Net kar marjı sizin satış fiyatınız ve alım maliyetinizle alakalı bir durum. Yani yüzde otuz dokuz net karımız bulunuyorken yüzde otuz dokuz R O I'miz bulunmaz arkadaşlar. Kar marjımızın otuz dokuz olması demek bizim, bakın yanında gösteriyor, R O I'mizin yüzde elli beş olmasına neredeyse tekabül ediyor. R O I yatırımın geri dönüş demektir. Sizin ne kadar verdiğiniz ve ne kadar profit olarak aldığınızla alakalıdır. Fakat net kar marjı sizin satış fiyatınız ve cost price'ınızla alakalıdır. Kafanız karışmış olabilir fakat burada hızlıca şunu söyleyeyim. Profit yani net kar marjınız yüzde yüzün üzerine çıkmaz. Fakat R O I yüzde bir milyon, yüzde trilyon bile olabilir. Çünkü ürünün ne kadar mal ettiğiniz ve ne kadar kar ettiğinizle alakalı bir süreç. O yüzden bu profit kısmıyla R O I kısmını birbirinden ayıralım. Net kar dediğimiz olaylar genellikle burasıdır. Fakat biz Türk geneli ve çoğu arkadaşın yurt dışında kullandığı da kar dediği şey aslında R O I oluyor. Yani yatırımın geri dönüşü. Ne verdik, ne aldık. Burada bu karışıklığı gidermiş olayım. Ben genelde karı kullanırken R O I'yi söylüyorum ama bilmediğimden değil, sizin kafanızın karışmaması için bunu söylüyorum. Çünkü arasında farklı metrikler ve farklı rasyolar bulunuyor. Break-even kısmı bu ürün için ne kadar fiyattan satarsanız kafa kafaya olursunuzu söyler. Break-even başa baş noktası demektir. Muhasebe okuyanlar zaten bunu iyi de bilirler. beş sıfır altıyı mesela yazayım buraya. Gördüğünüz gibi bu üründen bir kuruş kar ediyorum. Yani kafa kafaya kısmına geldim. Ben bu ürünü beş sıfır altı değil de beşe satsaydım bakın zarar etmeye başlıyordum. Yani nerede zarar edeceğinizi söyler size. Bunun altına inerseniz zarar edersiniz arkadaşlar. Size bunun gibi verileri vermiş oldu. Offer summary kısmında da ürünümüze ne kadar rakibimizin olduğunu söylüyor. otuz üç tane offer yani teklifimiz bulunuyor bu ürün için. on ikisi F B A, yirmi biri F B M. F B A satıcılar genelde arbitraj yapıyorsanız, wholesale yapıyorsanız, stoklu ürün yolluyorsanız bizim için rekabet genelde F B A'ler arasındadır. F B M'ler pek bize rakip olamazlar. Fakat olduğu senaryolar, F B M'in daha avantajlı olduğu senaryolarda kesinlikle meydana gelecektir. Burada Siz rakiplerinizi hızlı bir şekilde görmüş oldunuz. Bir ileriki safhada stoklarını da göreceğiz zaten. Onu sağda zaten görüyorsunuz. Yavaş yavaş ilerleyelim. Rank and Price'a geldik. Bu ürünün maliyeti, ne kadara sattığımızı vesaire her şeyi zaten görmüştük. Şimdiki kısımda bu ürünün genel olarak şu gördüğümüz infonun, yani bilgilerin biraz daha detayını görüyoruz. Alt kısımda şu an current'ı seçtim. Şu anki verileri gösterir. otuz günlük ortalama, doksan günlük ortalama, yüz seksen günlük ortalama ve genel ortalamayı alabilirsiniz. Burada fiyat hesaplaması yaparken otuz günlük, doksan günlük ortalamalara bakmanız sizin için daha uygun olacaktır. Bu ürünü bakın dört doksan dokuza satan markanın kendisi var. Aşağıda bir sürü arkadaşımız var. Bu arkadaşlar da satıyor olabilir tabii ki. Fakat bizim için önemli konu Buybox'ın ortalamasının ne olduğu. Buybox ortalamamız dört nokta doksan sekizmiş arkadaşlar. Yani doksan gün boyunca bu seviyelerde satıyor. yüz seksen güne bakayım. Toplu olarak baktığımızda beş doksan. Yani ömür boyu fiyatlandırmaya baktığımızda biraz daha yüksek ortalaması var ama genel ortalaması dört doksan sekiz civarlarında. Bu ortalama bizim ne işimize yarayacak? Siz bir ürün baktınız diyelim. Şu an ben mesela sekiz yetmiş sekizden hesapladım. Rastgele bir F B A satıcıdan hesapladım bunu. Fakat dört doksan dokuzdan hesaplamam lazımdı. Burada Buybox bir anda sekiz seksen dokuzlu arkadaşa gelebilir. Bu ürünü gördünüz. yüzde yüz altmış R O I'si var şu anda. Fakat bizim için Buybox'ın çok fazla önemi yok arkadaşlar. O an başkası Buybox olabilir ama ortalama olarak fiyatta bakın dört doksan sekiz olduğunu görüyorum ben. Bir arkadaş var, yıl boyu daha düşük fiyattan satıyor. Yani sizin aslında satmanız gereken sayı da dört doksan dokuz. dört doksan dokuzdan hesaplamanız lazım ki sizin analiziniz ve verileriniz doğru olsun. O yüzden ortalamaya bakmak çok önemlidir. Ben buraların kırmızı kırmızı gözükmesini pek sevmediğim için hemen üste çektim bunu. Yoksa tabii ki dört doksan dokuzdan hesaplanması gereken bir üründü. Lowest F B A dediği doksan günde en düşük F B A satıcımız beş dolara satıyor. En düşük F B M satıcımız ise sekiz yirmi altıya satıyor. Eğer üründe Amazon olsaydı Amazon'un da burada fiyatlarını görecektik. Fakat bu üründe Amazon'un kendisi yok arkadaşlar. Bir alt kısımda B S R drop'u görüyorsunuz. Bunun hakkında çok detaylı bir videom var. Fakat kimse izlemiyor ama en önemli konulardan biri bu. Burada B S R drop dediği sales rank'in düşüşleridir. Her düşüşü neredeyse bir satış sayılır arkadaşlar. Ama bunu geçeceğim. İsterseniz o videoyu izleyebilirsiniz. Estimated sales dediği yaklaşık olarak aylık satışı söylüyor. Zaten yukarıda görmüştük. Bir alt kısımda Estimated time to sale dediği ne kadar zamanda satacağınızı söyler ama bu da çok fazla önemli bir veri değil. Daha bizim stoklarımızı bilmiyoruz, buybox oranımızı bilmiyoruz. Bunun gibi şeyler aslında tahmini vereceği veriler olacaktır bize. En son ne zaman yenilemiş bu veriyi? Bir saat önce. Siz isterseniz anlık veriyi çekmek için tekrardan yenileyebilirsiniz. Refresh'e bastığınızda yeniler o. Biz geçelim offers kısmına, rekabetin olduğu yerlere. Şimdi içeride on iki tane F B A satıcı vardı. İlk onunu görüyorsunuz. Hatta biraz daha yükleyeyim. Diğer arkadaşlara da bakalım burada. Şimdi hesaplamama göre iki yirmiden almıştım. Fakat bu arkadaşın sattığı yerden satarsam eksi üç R O I'm var. Yani zarar ediyorum. sıfır nokta altı sentte her ürün sattığımda zarar ederim arkadaşlar bu fiyattan. Diğer arkadaşlara baktığımda bakın karlı. Fakat bizim için önemli konu neydi? Bu ürünün Ortalama fiyatından satıp ve en düşük halinde bile kar edebilmekti. Bu ürün için kar mevcut değil şu anda. Tabii ki varsayımsal konuşuyorum. Bu ürünü iki dolara da bulmadık. Seller kısmında gördüğümüz şey ise F B A mi yoksa F B M mi? Yani Amazon'un hangi lojistik modellerini kullandığını görüyoruz. Bu arkadaşlarımız F B A olarak yolluyor. Yani Amazon'a stokları yollamışlar. Amazon onlar için yolluyor. Stok kısmında yaklaşık olarak stoklarını söyler. Price kısmında fiyatları, profit kısmında ürün başı net kar, yanında da R O I, yatırımın geri dönüşünü görüyorsunuz. Stoklar önemli bir konu fakat net olarak stokları da çekemeyebiliyor bazen. Mesela otuzdan fazla stok olduğunu söylemiş fakat bu satıcı markanın kendisi arkadaşlar. Büyük ihtimal yüz binden fazla stoğu olabilir içeride. Çünkü aylık satışı yüz binden çok daha fazla ve buy box'ı genel olarak dağıtmıyor bu arkadaş. O yüzden otuza kanmayın burada tabii ki. Fakat Keepa'nın içerisinde detaylı analizlerini de yapabilirsiniz. Bunları bulmanın da yolları bulunuyor tabii ki. Alt kısımda diğer satıcılarımızı görüyoruz. Bakın isimleri de yazıyor zaten. Siz tıklayıp o satıcının grafiklerine de bakabilirsiniz. Ona da birazdan bakarız sizinle beraber. Şimdi biz şöyle bir düşünceye gelelim. dört doksan dokuz bu ürünle dört doksan dokuz değil de yaklaşık olarak aynı fiyatlardan sattığını düşünelim. F B A satıcılara baktığımızda stok kısmının en altına geldiğimde şu stokları kümülatif olarak toplar. Kümülatif demek ard arda, yani bir, iki, üç, dört, beş gibi toplayarak gittiğimizi varsayalım. Bu toplamlarının yüz on beş stok olduğunu söylüyor. yüz on beş tahmini, bakın artı da yazmış, yani daha fazla da olabilir demiş. Benim tahminime göre de şu arkadaşın, yani markanın kendisinin de binlerce stoğu var. Burada e, bu markanın kendisi olmadığını varsayarsak, içeride de farklı satıcıların olduğunu varsayarsak genel olarak bize toplam stoğu yaklaşık olarak söylemeye çalışır. Şu şekilde bakıp da stokları da görebilirsiniz. Şimdi gelelim aşağı kısma, Buy Box analize. Bu yeni gelen bir özellik. Bunu daha önce çekmedik videosunu. Buy Box analiz kısmında biz genelde Keepa'ya bakardık. Fakat Keepa'nın verisini yine SellerAmp kendilerine aktarmışlar. Bu ürün için Buy Box'ı dağıtıyor mu dağıtmıyor mu? Kimler Buy Box'ın içerisinde pasta grafiği halinde görebiliyoruz. Şimdi otuz günlük ortalamaya baktık. doksan günlüğe, yüz seksen günlüğe de bakabiliriz. Ben yüz seksen günlüğe bakacağım şimdilik. Bakın yine markanın kendisi yüzde doksan dokuz olacak şekilde Buy Box'ı kendi almış. Şurada ufak tefek diğer arkadaşların Buy Box aldığını da görüyorsunuz. Fakat diğer Buy Box alan arkadaşlar yüzde birin neredeyse altında. Bu ürün yüz bin satan bir ürün. Bu ürüne stok yetiştirmek de zaten büyük bir çaba. Size Buy Box geldiği an büyük ihtimal dakikalar içinde binlerce ürününüz bile satabilir. O yüzden bu stoklara bakmak, Buy Box analize bakmak bu ürün için çok doğru olmayabilir. Fakat siz kendi ürünlerinizde Buy Box analizi bu şekilde bakabilirsiniz. Alt kısımda siz Last One kısmında en son kimin kazandığını görüyorsunuz Buy Box'ın. Burada markanın kendisi şu an Buy Box almış. Diğer arkadaşlara bakıyorum. Bakın sekiz hafta önce, yani iki ay önce başkasına Buy Box verdiği de olmuş. Fiyatı bakın dört kırk yediye kırmış. Yani neredeyse elli sent Alta kırarak buy box almış bu arkadaş. Diğer arkadaşlar da yine aynı şekil. Bu markanın kendisinin verdiği fiyata yaklaşarak buy box almışlar. Siz ortalama olarak buy box'ın kimlere gittiğini de burada pasta grafiğinde görebiliyorsunuz. Gayet güzel bir özellik. Şimdi gelelim en önemli özelliklerinden biri. Yeni geldi bu özellik de yine. Varyasyon kısmı. Bakın hala beta'da. Birkaç aydır beta kısmında duruyor. Fakat iyi çalışıyor şu anda. Şimdi bu neden önemli olduğunu söyleyeyim. İlk başta videoda şunu söylemiştim. doksan beş bin aylık satışı vardı bu ürünün. doksan beş bin aylık satışı tahminiydi ve bu listenin toplam satışıydı. Yani bu üründe dört tane varyasyonumuz var. Hemen size hızlıca hatta göstereyim. Amazon'un içerisindeyiz. bir, iki, üç, dört. Bakın üç tane varyasyonu var farklı farklı. Ama aynı listenin içerisinde bulunuyor. Bunların toplam satışı yüz binden fazla. Fakat bizim için önemli olan konu bu varyasyonun hangi satışta olduğu, ne kadar sattığı. Şimdi bunu öğrenmek için biz ne yapıyoruz genellikle? Yorumları kullanırız. En fazla yorum gelen en fazla satan üründür gibi düşünürüz. Burada genelde biz Keepa'ya bakarız. Fakat Keepa'da bakarken çok güzel bir trik söyleyeceğim size. Keepa'da genel ömrü boyu tüm yorumları gösterir size. Fakat bizim için önemli konu en son gelen yorumlardır. Çünkü ürün geçen sene çok satmış olabilir ama şu an satmıyor olabilir. Tüm yorumları belki geçen sene geldi, belki daha önce geldi. Ama bizim için önemli konu burada en son gelen yorumlar. Yani şu anki satışları. Varyasyon kısmında SellerAmp çok güzel bir şey yapmış burada arkadaşlar. Şu an ben çalıştırdım varyasyonları. En fazla yorumun geldiği bana varyasyonu söylüyor. Fakat burada en son yüz yoruma bakarak söylüyor. Bakın burada maviyle sıkladım zaten. Bizim için önemli konu son satışlardı zaten. yüzde doksan dokuz oranında şu an baktığımız varyasyona gelmiş. Diğer varyasyonların da satışları illaki olabilir. Fakat yorumlar diğer satışlara gelmemiş arkadaşlar. Bizim için önemli konu zaten şu an sattığımız üründü. Yani bu varyasyonun da en çok satan varyasyon olduğunu da garantilemiş olduk. Alt kısımda Profit Calculator'ı görüyorsunuz. Üründe maliyetimiz neydi arkadaşlar? iki yirmi. Satış fiyatımız sekiz yetmiş sekiz olarak saymıştık ama dört doksan civarlarına satıyordu. F B A mi F B M mi? Nereden satacaksınız diye soruyor. Biz genellikle F B A'yi seçiyoruz tabii ki ama bu ürünü F B M satsaydık ne kadar kar bırakacaktı onu göstereyim size. Şu an üç kırk üç F B A olarak kar bırakıyor. F B M'e çevirdiğimde beş seksen sekiz. Fakat F B M'de fark şudur arkadaşlar. Kargo bedelini almaz sizden Amazon. Sizin kendiniz kargolamanız gerekiyor. Bu ürün içine bir kargo bedeli ekleyeceksiniz. F B M cost kısmına da bunu yazmanız gerekiyor. Mesela üç tane üç dolarda kargo bedelimiz olduğunu varsayalım. Bu ürünü teker teker yollamak için. Baktınız buradan F B M fiyatlamaları da yapabilirsiniz tabii ki. Alt kısımda yine karlılıklarımızı görüyoruz. Fakat burada bizim bakmamız gereken şey Total Fees kısmı. Referral fee dediği kategori içerisinde kestiği ücrettir. B iki kategorisinde on doların altında farklı, on beş, on doların üzerinde farklı keser. Ne kadar da fee aldığını görüyorsunuz. Kategori için sıfır nokta yetmiş, F B A fee dediği de kargo bedeli iki kırk beş almış bu ürün için bizden. Neye ne kadar kestiğini de görmüş olduk. Bir alt kısımda quantity görüyorsunuz. Benim çok kullandığım yerlerden biri. Bu üründen bin tane aldığımızda ne kadar kar bırakacağını söyler bize. bin tane yazdım mesela. İstediğiniz sayıyı yazabilirsiniz tabii ki buraya. elli, altmışta. Ben elli yazayım hatta sizin için. Bu üründen elli tane aldık.
Miktar cost price'ımız yüz on dolar. Yani elli tanesini ödeyeceğimiz fiyat budur. Satışımız dört yüz otuz dokuz gelecek. Bize ödenen para ise net kar yüz yetmiş bir nokta elli. Biz dört yüz otuz dokuz dolarlık satış yapacağız ama bize kalan para yüz yetmiş bir dolar olacak. Net kardan bahsediyorum. Tabii ki Amazon'un yatıracağı para yüz yetmiş bir artı yüz on olacaktır size. Bu da iki yüz seksen bir buçuk yapar. iki yüz seksen bir buçuğun içerisinden tabii ki ürününüzün giderini de çıkarmanız gerekiyor. Bu çıkarılmış halidir. Yani bu ürün bize yüklü bir kar bırakacaktı. Varsayımsal olarak konuştuk tabii ki. Hızlıca diğer konuya geçelim. Videonun ilk başında anlatmıştım. Yazılımda Keepa'nın zaten grafikleri bulunuyor. Bakın burada Keepa'nın bize gösterdiği grafikleri zaten görebiliyorsunuz. Daha detaylı bakmak istiyorsanız Keepa'yı almak zorundasınız tabii ki ama Keepa'sız da SellerAmp'in içerisinden bunları görebiliyorsunuz. Yani ilk yazılım alacaksanız SellerAmp almanız yeterli olacaktır sizlere. Bu kısımda detaylı analizinizi yapabilirsiniz. Alt kısımda mesela günlük, haftalık, aylık, üç aylık, yıllık ve tüm zamanlar gibi bakabilirsiniz. Zoom diyerek yaklaşabilirsiniz. Belli tarihlere SellerAmp'in içerisinden de yaklaşabiliyorsunuz. Keepa'nın içerisinden de zaten yaklaşabilirdik. Yaklaşabilirsiniz bu şekilde. Şimdi kapattım bunu. İsterseniz tabii ki daha büyük bir ekranda da açabilirsiniz. New Window diyerek. Alt kısımda mesela European Marketplace diyor. Bu ürünün Avrupa kısmında ne kadara sattığını gösteriyor bize. Fransa'da, Almanya'da satış fiyatlarını bakın görüyorsunuz ama Amazon kendisi satıyor. Yani siz Amerika'da bakarken aynı zamanda İngiltere'de, aynı zamanda Almanya'da, aynı zamanda Fransa'da ne kadar sattığını da görebiliyorsunuz ürünlerin. Bu gayet güzel bir yöntem. Lookup Details'ı geçeceğim. Bu önemli bir konu aslında. Fakat daha önceden baktığınız ürünleri tekrardan size gösterir. Hangi tarihte ne kadara bulmuşsunuz bunları kaydedebildiğiniz bir özellik. Ama çoğunuzun kullandığını düşünmüyorum. Ben şahsi olarak kullanıyorum ama bu videoda anlatamayacağım onu şu anda. Sağ kısımda yine Keepa grafiğini görüyorsunuz. Bu European Marketplace kısmında ne kadar sattığını göstermişti. Aynısı mesela bu ürünü Almanya'da sattığını biliyoruz. Almanya'nın Keepa grafiğine hızlıca bakabilirsiniz. Açmanıza gerek yok. Hemen mesela yanda İtalya'ya bakalım. İtalya'nın Keepa grafiğine bakıyorum. Hmm, bu ürün şu kadar fiyattaymış. İçeride Amazon varmış gibi gibi analizlerinizi yapabilirsiniz hızlıca. Address kısmını gördük zaten. Ürünümüzün bize verdiği uyarıları gösteriyordu. Mesela I P claim analizinde bu ürünün I P sıkıntısı olmadığını söylemiş. Private label mı? Değil diyor. Amazon Share Buy Box evet. Ee, Amazon Buy Box'ı dağıtıyor ve hatta ürün de hiç listeye girmemiş diyor. Size kısmı standart size, yani ürün ufak bir ürün. Daha büyükse ürünler, büyük size'da olan ürünler için daha fazla bir uyarı veriyor size. Uyarıda zaten o ürünün büyük olduğunu görebiliyorsunuz. Ama biz zaten dimension kısmından ürünün nasıl bir boyutta olduğunu görebiliyorduk. Şimdi geçelim storefront kısmına. Biz ürünleri analiz ettik ama ürünleri bulmak için de SellerAmp kullanıyoruz. Şimdi şu satıcıların içerisinden ben bir tane satıcıyı açtım arkadaşlar. Hangisini açmıştık hatta? Şunlardan birini açmıştım. Buradan tıklayıp o satıcının ürünlerine de bakabilirsiniz. Evet, büyük ihtimal bunu açmıştık yine.
Şimdi seller name'i görüyorsunuz. Arkadaşımız Joy Seller adında bir e, satıcı. Seller I D'si yazıyor. Bunları kaydedebilirsiniz. Bu satıcıya daha sonra bakmak istiyorsanız. Altında ratingi yazıyor. Bu arkadaşın daha yorumu yok. Yeni bir satıcı büyük ihtimal. A S I N count dediği toplam liste sayısı. otuz tane farklı listesi var. Yani otuz ürün satıyor. Sağ kısımda markaları görüyorsunuz. Hangi markaları satmış? Bakın Fisher Price, Barbie ve Buba gibi bir sürü markayı satıyor. Bu markaları direkt marka olarak da analiz edebilirsiniz. Yanında kaç tane ürün olduğunu görüyorsunuz. Hangi kategorilerde ürün sattığı da size gösteriyor. Bu arkadaşımız genellikle oyuncak kategorisine yoğunlaşmış ve Fisher Price ürünleri satıyor. İlk analizim bu yönde. Siz de yine altına gelip ürünleri teker teker kontrol edebilirsiniz. Şimdi yeni gelen özelliklere gelelim. Yeni gelen özelliklerden biri de ürünümüze bakarken bu arkadaşımızın kaç stoğu olduğunu gösteriyor bakın bize. Store stock dediği bu. Bu toplam ürün için değil kesinlikle. Bu arkadaşımızın bu listeye gönderdiği stok sayısını gösteriyor. Bu gayet önemli. Top five offers dediği de en iyi beş tane teklifi gösteriyor. Orayı da yakınlaştırayım size. En üstteki zaten markanın kendisiydi. Bakın bin tane stok olduğunu söylemiş. Az önce otuzdan fazla diyordu. otuz artı diyordu. Yani benim de söylediğim gibi çok fazla bu arkadaşın stoğu olduğuna eminim. Çünkü markanın kendisi. Diğer arkadaşların ne fiyatlar verdiğini görüyorsunuz. Peki bu arkadaş ne kadar fiyat vermişti? Buy box fiyatımız dört doksan dokuzdu ama bu arkadaşın verdiği fiyat beş doksan dokuzdu. Yani bu arkadaş beş doksan dokuza satmasına rağmen Buy Box'ın dört doksan dokuz olduğunu da buradan görebiliyorsunuz. Bu arkadaşın kaç fiyattan sattığının çok bir önemi yok. Önemli olan bizim için Buy Box'ın hangi fiyatta olduğu. Sağ kısma geldiğinizde burada ilk beş tane arkadaşımızın da hangi fiyatlardan sattığını görebilirsiniz. Yan taraftan da zaten ürünün keepa grafiğini görüyorsunuz. Burada nasıl bir ürün olduğunu da anlayabilirsiniz. Aşağı kısımlara gelip ürünleri teker teker kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi bizim için önemli konulardan biri şu. Bu ürünü bulduk. Tamam, ürün gayet güzel diyelim. Fakat bizim bu ürünü bir yerden tedarik etmemiz lazım. Nasıl arayacağız? Şimdi sağ kısma doğru geldim. Bakın Google simgesini görüyorsunuz. Yakınlaştırayım hatta. Google'a tıkladığınızda arkadaşlar bu ürünü Google'da aramaya başlar sizin yerinize. Başlığını zaten yazmış. Aşağı kısımda bu ürünü aramaya başlamış. Bir sürü yerde buldu. Tabii ki bulduğu yerlerin hepsinde karlı olmayabilir. Biz shopping kısmından direkt hızlı bir şekilde fiyatlarına bakalım. Bakın dört dolara, dört kırk dokuza, beş dolara bu ürün satılıyor arkadaşlar. Siz bu şekilde ürün aramalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Karlı ürünleri biz bu şekilde buluyoruz genellikle. Bir mağazaya girdik, mağazamızı beğendik. Bu ürünü de beğendiğimizi varsayalım. Google'a tıklayıp bu şekilde ürünleri aramalarınızı gerçekleştireceksiniz. Ürün arama yazılımı olarak da kullanabilirsiniz yani. Gayet önemli bir yazılım. Peki bu ürünü beğendim, Amazon'da nasıl açacağım? Sağ kısımda bakın Amazon simgesini görüyorsunuz. Amazon'a tıklarsanız Amazon simgesi de açılır. Direkt Amazon içerisinden ürünü analiz edebilirsiniz. Ben sizlere bu videoda Amazon içerisinden değil de SellerAmp'in içerisinden gösterdim. SellerAmp'in içerisinde bakın tüm grafikleri tek bir sayfada görebiliyorum. Ama genellikle biz Amazon listesinin içerisindeyken sol kısımdan SellerAmp'e bakarak kullanırız. Yani ekstra bir sayfa açmayız. Ben anlaması kolay olsun diye oradan gösterdim size. Siz aynı özellikleri yine buradan da kullanabilirsiniz. Bakın alt alta zaten yazıyor.
Şimdi gelelim ayrı bir özellik olan Sales Rank Table'a. Şu an SellerAmp'in içerisine geldiğinizde Help kısmından Sales Rank Tables'ı göreceksiniz. Buraya tıkladığınızda hangi ülkeye bakıyorsanız, şu an ben Amerika'ya bakıyorum. Sağdan yine ülkeleri değiştirebilirim faremin olduğu yerden. Burada hangi kategorilerde ne kadar ürün olduğunu söyler. Bakalım. Pet Supplies, yani evcil hayvan kategorisinde sekiz milyon ürün bulunuyormuş. Burada Home and Kitchen ev kategorisinde yüz elli sekiz milyon ürün bulunuyormuş. Bunun gibi verileri bize çeker. Hangi kategoride ne kadar ürün olduğunu ve bunların yüzdelik olarak hangi dilimlerde olduğunu söylüyor. Bu da önemli bir konudur. Keepa'da filtreleme yaparken bunları da kullanacaksınız tabii ki. Genellikle satışların geldiği yerler yüzde bir, iki, üç, en fazla beştir. yüzde beşlik kısımlarda satış olur. Diğer kısımlarda çok fazla satış göremezsiniz arkadaşlar. Bizim için önemli konular bu kısımlardır tabii ki. Evet arkadaşlar, SellerAmp bu şekildeydi. Sizler de satın almak isterseniz açıklamalar kısmındaki linkten on dört günlük deneyip sonrasında yüzde elli indirimli olarak kullanabilirsiniz. Ortak kullanmak istiyorsanız Discord kanalımıza gelip kendinize ortak arkadaşlar bulabilirsiniz. Böyle çok daha ucuza gelecektir. Kendi başınıza kullanmak, evet, burada büyük bir maliyet olacaktır size. Ortak kullanmanıza bir sorun yok. Umarım beğenmişsinizdir. Sorularınız varsa yine alt kısma yazabilirsiniz. Ben yine cevaplamaya çalışırım elimden geldiğince. Cidden önemli bir yazılım. SellerAmp'i kullanmıyorsanız çok fazla şey kaybediyorsunuz. Hele hele Helium on ve diğer yazılımlarla kıyasladığımızda arbitraj ve wholesale için çok daha iyi bir yazılım. Diğer yazılımlarda olmayan bir sürü özelliği bulunuyor. Belki diğer yazılımlarda olan özellikler de bu yazılımda olmayabilir ama bizim işimize yarayan tüm eklentiler ve işimize yarayan tüm yenilikler SellerAmp'in içerisinde var arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Keepa'nın kendi verileri de içerisinde bulunuyor. Yani iki yazılım almak yükü yerine hem Keepa'yı hem SellerAmp'i almak yerine sadece SellerAmp'i kullanarak da Keepa'nın yaptığı işlerin çoğunu yapabilirsiniz. Ama kesinlikle Keepa'da filtreleme işlemlerini SellerAmp yapamıyor. Başka hiçbir yazılım yapamıyor daha doğrusu. Keepa'yı o yüzden filtreleme istiyorsanız kullanmanız gerekiyor. Ama ben sadece grafik kısmını kullanıyorum diyorsanız SellerAmp sizin için yeterli olacaktır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.